PKK'lı mahkumdan 17'si bir gün geçmeden yakalandı. Biri ise hala aranıyor. 14'ü tutuklu, 4'ü hükümlü 18 mahkumun Bingöl M tipi cezaevinden kaçtığı sabah sayımında ortaya çıkmıştı. Olay hem emniyet birimlerini hem de Adalet Bakanlığı yetkililerini harekete geçirdi. Bakanlık cezaevine 7 kişilik heyet gönderdi. Polis ve jandarma da alarma geçti. Emniyet birimleri Bingöl'ün tüm giriş ve çıkışlarını tuttu. Kenti çevre illere bağlayan karayolları üzerinde kontrol noktaları kuruldu. Şüpheli her araç durduruldu, arama yapıldı. Cezaevi yakınlarında firar edenlerin kıyafetleri bulundu. Sadece karadan değil havadan da operasyon vardı. Bingöl 49. Piyade Tugay Komutanlığı'ndan 2 Kobra helikopter keşif uçuşu yaptı. Skorsky helikopterler kaçan PKK'lıların bulunabileceği alanlara jandarma özel harekat timleri indirdi. Güvenlik güçleri iz sürerken kaçışla ilgili ayrıntılar da ortaya çıkmaya başladı. 18 PKK'lı mahkumun kaçış planında çarpıcı detaylar vardı. Cezaevlerinde başlayan açlık grevleriyle kaçış planına hız veren mahkumlar firar edeceklerini örgüte Rojava'nın ucunda ışık var şifresiyle iletti. İddiaya göre baskı yapılıyor bahanesiyle bir yıldır görüşe çıkmıyorlardı. Yan yana iki koğuşta kalan PKK'lı mahkumlar kazıya geçen yıl başladı. Önce iki koğuş arasında, sonra da cezaevi dışında tünel kazdılar. Tünelin giriş kısmını buzdolabının altına gelecek şekilde ayarladılar. Çıkan toprağı tuvalete döktüler. İddiaya göre toprak atılan tuvaletin rögarı tıkandı. Tıkanıklık cezaevi idaresinin çağırdığı belediye vidanjörüyle açıldı. Mahkumların 24 saat aralıksız çalışabilmek için tünele elektrik tesisatı çekip aydınlatma sistemi bile kurduğu iddiası var. Cezaevi içerisinde güvenlik kamerasının da olmadığı öğrenildi. 18 firari mahkumu havadan ve karadan arama çalışmaları sürerken 17'sinin yakalandığı haberi geldi. 17 PKK'lı Bingöl merkeze bağlı Orta Çanak köyünde yakalandı. Silahsızlardı. Aralarından biri ise eksikti. Bir gün geçmeden yakalanan 17 mahkumun ancak 26 kilometre kaçabildiği ortaya çıktı. O mesafeyi yürüyerek mi kat ettiler yoksa araç mı kullandılar henüz bilinmiyor.
14 tutuklu ve 4 hükümlünün 17'si geceleyin tespit edildiği yerleri, ben bütün gece operasyonu takip ettim. Gece yerleri Bingöl'ün 15 kilometre kuzeyindeki Ortaçanak mıntıkasında tespit yapıldı. O bölgede, evet, o bölgede jandarma özel harekat taburlarımızı bölgeye indirdik ve 17 kişi yakalandı. Bir kişinin daha yine o bölgede olduğunu tahmin ediyoruz. Onun da yakalanmasıyla ilgili çalışmalar yürütülüyor. Hem emniyet teşkilatımızı hem jandarma teşkilatımızı, tabii genel komutan ve genel müdürü de başta olmak üzere istihbarat birimlerinde emeği geçen valilerimizi, herkesi kutluyorum.
PKK'lı mahkumların